Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orhan Tümerkan Tuncay. Dünyanın Enleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. U S B belleklerde nasıl daha fazla yer açabiliriz? Evet, bazen hayat kurtarıcı olabiliyorlar. Şu kadarcık bir parça artık yeni teknolojiyle bir terabayta ulaşmış durumda. Yani şu kadarcık bir parça düşündüğümüzde bir terabayt, yani bin gigabayt. Yani çok süper bir şey. Ama tabii bunlara bazı arkadaşlarımız, yani çoğumuzun, benim bile maddi durumum yetmez bunu almaya. Bizim, benim aldığım on altı gigabayt, otuz iki gigabayt o civarlarda. Peki bu on altı gigabayt ya da sekiz gigabaytı nasıl daha fazla yer açabiliriz bunlarda? Merak ediyor musunuz? Hadi gelin hep birlikte bir göz atalım. Nasıl daha fazla yer açabilirmişiz?
Bir bilgisayardan diğer bilgisayara veri taşımanın en basit yöntemlerinden birisi olan U S B bellekler artık popülerliğini yavaş yavaş kaybediyor. Bir zamanların en popüler veri depolama yöntemleri arasına gelen U S B bellekler artık iyice gözden düştüler. Yıllar ilerledikçe geliştirilen yeni yöntemlerin yanında ayakta durmaya çalışan namıdiğer flash bellekler halen daha çoğu durumda hayat kurtarıcı olabiliyor. Küçük boyları ve kendine göre yüksek hafızasıyla kullanılan U S B bellekler önemli dosyalarınızı yedeklemenin en basit yöntemleri arasında yer alıyor. Sınırlı bir alana sahip olan bu bellekler bazı durumlarda da yetersiz alan sorunu yüzünden kullanıcılarını çileden çıkartabiliyor. Eğer böyle bir sorun yaşıyorsanız birazdan size anlatacaklarımı iyice ve dikkatlice dinleyin. Sınırlı bir alana sahip belleğe daha fazla dosya sığdırmanın en kısa yolu belleğinizde sıkıştırma işlemi yapmanızdan geçiyor. Bunun için üçüncü parti yazılımlar kullanabileceğimiz gibi işletim sistemimizin araçlarını da kullanarak sıkıştırma işlemi yapabilirsiniz. Sıkıştırma işlemi sonucunda belleklerinize daha fazla dosya sığdırabilirsiniz. İşte başlıyoruz. U S B bellek sıkıştırması nasıl yapılır? U S B belleklerinizde sıkıştırma işlemi yapmak için öncelikle belleğinizi biçimlendirmelisiniz. Bunun için belleğinizdeki dosyaları öncelikle bir yere taşımanız gerekiyor. Belleğinizi boşalttıktan sonra dosya gezgini içerisinde yer alan U S B belleğinize sağ tık yaparak biçimlendir seçeneğine, daha sonra da N T F S dosya sistemini seçtikten sonra hızlı biçimlendir düğmesine tıklamanız gerekiyor. Belleğiniz biçimlendirildikten sonra artık sıkıştırma işlemi yapabilirsiniz. Biçimlendirme işlemi bittikten sonra bu sefer U S B bellek üzerinden önce özellikler kısmına tıklamalı, daha sonra açılan iletişim kutusunda disk alanından kazanmak için bu diski sıkıştır seçeneğini aktifleştirmeniz gerekiyor. Kutucuğu aktif ettikten sonra tamam diyerek kayıt etmelisiniz. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra artık U S B belleğinize daha fazla dosya atabilirsiniz. Bu işlemleri sabit disklerinize uygulamak pek önerdiğimiz bir yöntem değil.
Ancak U S B bellekleri gibi küçük boyutlu depolama birimlerinizde kullanabileceğiniz basit ve etkili bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz.